Yani öyle bir kompleksleri yok adamın. Adam makam arabasının yerine bisiklet kullanıyor gidiyor. Hadi geçtik kardeşim, bir makam arabası helal hoş olsun, bir uçak da helal hoş olsun. Ama 6 tane VIP uçağı olmaz be kardeşim. Bu insanların önemli bir kesimi, hem de öyle hatırı sayılır bir kesimi bugün açlık sınırı altında yaşıyor. Yani bunu bilmeyenimiz var mı değerli arkadaşlar? Ve toplumun kahır ekseriyeti de fakirlik sınırı altında yaşıyor. Siz böyle bir ülkede 6 tane VIP uçağı alamazsınız. Yani bunu nasıl hazmedebiliyorsunuz? Ve işin başka bir boyutu, ya kardeşim ben Süleyman Demirel'e de yetiştik. Özal'a dedi, Kenan Evren işte ondan önceki. Ben birinin sarayları, İstanbul saraylarını kullandığını ben duymadım. Bu arkadaşlarımız bir saraydan çıkıyorlar, başka bir saraya yerleşiyorlar. Hatta bir tanesi yetmiyor, 2-3 tane bir de tefriş ediyorlar. Eskileri ihya ediyorlar, abat ediyorlar, onlar da yayılıyorlar. Ya bu nasıl bir şeydir ben anlayamıyorum ya. Gazeteciler her gün makale yazıyorlar bu konuda. Ya yazık günah, bu tüyü bitmedik. Bir yığın insanın hakkını, hukukunu yani ve ondan sonra lütfediyor, 6 ay sonra açıklama yapıyor. Efendim ben bu paraları cebimden harcadım. Yalan. Orada oturan bir insan, sen o parayı nereden buldun da harcadın kardeşim? Şimdi değerli arkadaşlar, evet. Şimdi bu bütçede, şimdi Sayın o günün başbakanı, bugünün cumhurbaşkanı olan muhterem, biliyorsunuz Gezi olaylarından sonra günde 5-6 tane böyle canhıraş mitingler yapardı. Hatırlarsınız. Oradan oraya koşturuyordu böyle can havliyle falan. Orada çok gündeme getirdiği bir şey vardı. Faiz lobisi bunu yapıyor. Bu işin arkasında faiz lobisi var aziz vatandaşlarım diye bağırıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ben çok merak ettim. Hakikaten bu faiz lobisi bu işin arkasında var mı diye. Şimdi bakın 2002 bütçesinden 2015 bütçesine kadar bütün bütçelere baktım. Ortalama 40 ile 55 milyar TL arasında devlet her yıl bu fakir fukaranın ekmeğinden sofrasından keserek faiz ödemiş. Peki hani bunu faiz lobisi şey yapıyordu? Faiz lobisini bizatihi sübvanse eden, destekleyen hükümetin AKP iktidarının ta kendisi. Ortalama 12 yılda ödediği faiz miktarı 600 milyar. 2015'i de koyarsanız 650 milyar. 2.5'e böldüğünüzde kaç milyar dolar olduğunu bulursunuz.
Değerli arkadaşlar. Şimdi ben yalnız şunu söyleyeyim, rica ediyorum. Bakın bunu bir politik şeyle konuşmuyorum. Bu ülkenin gerçekleri, bu istatistikler tamamıyla devletin kaynaklarından alınmıştır. 650 milyar 2015 yılın bütçesini de ilave ettiğimizde bu ülkenin 612-13 yılda 650 milyar TL faiz ödediğini göreceksiniz zaten. Bakın burada ben size sayayım. Hiçbir gider kalemi, hiçbir kurumun bu kadar yüksek şeye gideri yok. Şimdi bakın 110 milyar Maliye Bakanlığı'nın şey var 2015'te öngörülen bütçesi var. Bunun içerisinde şeyler var. Mesela kurumların açıkları maçıkları oluyor sürekli. Bunları buradan transfer yaparak harcayacaklar. Onun için yükseltmişler. 64 milyar şeyin var. Nedir? Hazine Müsteşarlığı'nın bütçesi var. Bundan da faiz ödüyorlar. 64 milyardan 55 milyarı çıkarın veya 54 milyarı. Geriye ne kalıyor? Bir şey kalmıyor. Peki bir şey daha söyleyeyim. 650 milyarı 12 yılda bu devlet bu vatandaşa, bu ülkeye yatırım olarak harcasaydı siz bu ülkede olan gelişmeyi düşünebiliyor musunuz? Peki değerli arkadaşlar, bundan yetinmişler mi? Hayır. Şimdi ortalama 58 ile 60 milyar dolar bu ülkenin 80 yılda 90 yılda biriktirdiği o bin bir güçlükle oluşturduğu kurumlarını bunlar 13-15 yılda sattılar sağ olsunlar. Ve kaça sattılar? Yok pahasına. Haraç mezat sattılar. Adeta peşkeş çektiler. Bakın ben bir örnek vereyim. 58 milyar. Bunun gerçek değeri 300 milyarın üzerinde değerli arkadaşlar. 300 milyar doların üzerinde. Peki gerçekten orantı doğru mu? Örneğini vereyim size. Seka Kağıt, Balıkesir Seka Kağıt Fabrikası'nı Ege'ye gidenleriniz bilir. Şu anda kaç yüz dönüm arazi, 200 küsür tane lojman, fabrika, makinalar, bunların hepsini bundan kaç sene önce 1 milyon dolara sattılar. 1 milyon dolara. Şu anda burada inan birkaç arkadaşım çıkarır parayı verir. Albayraklara sattılar. Albayraklar kim? Söylememe gerek yok. Bunları bir mahkemeye götürdü bildiğim kadarıyla. İptal ettirdiler ama tekrar şey yaptılar. Bütün özelleştirmelerin mantalitesi bu oldu maalesef. Şimdi peki 250 milyarı 2.5 daha çarpın.
Aşağı yukarı 600, 600 diyelim.
625. 625.
600 milyar da bu. Şimdi ben AKP iktidarının 12-13 yılda bu ülkeye verdiği ekonomik hasarı bir yerde ortaya çıkarmış olacağım. Bakın 650 milyar faiz adı altında soydurdunuz.
Buna hasar mı desek, pert mi desek başkanım?
Ya neyse adını ne söylerseniz söyleyin. Rakamları ben söyleyeyim. O gerisi sizin takdirinize kalmış. Şimdi dolayısıyla 600 milyar da böyle mi? Etti mi 1 milyar, 1 trilyon 200. Peki bitti mi değerli kardeşlerim? Bitmedi. Bakın aşağı yukarı 412 yılda geldiklerindeki rakam belli. Şu anda yaptıkları borcun miktarı iç ve dış borç stoku 400 milyar dolara geçmiş durumda. Yani 127 milyar dolar iken geldiklerinde bu ülkenin iç ve dış borç stoku şu anda 280 milyar daha ilave ederek 400 milyar doları geçirdiler. Yani şimdi onu da 2.5 ile çarpın. Ne etti?
10. 1 milyon.
1 trilyon.
1 trilyon, evet.
Etti mi 2 trilyon 2.2 trilyon değerli kardeşler.
2.2.
Bugünün parasıyla.
Bu bir şey söyleyeyim. Bunda zerre kadar bir abartı, zerre kadar bir yalan, zerre kadar bir manipülasyon yok. Ne diyorsak tas tamam doğrudur. Ve gerçekten AKP iktidarının 12 yılda bu ülkeye verdiği zarar 2.2 trilyondur.
Dolar, dolar değil mi?
Asgarisidir.
2.2 trilyon TL.
Hayır. TL.
Bugünün
TL.
Bugün yeni parayla.
Bugünkü para birimiyle.
para birimiyle.
Evet.
Bugünkü para birimiyle.
Evet.
Evet.
Şimdi gelelim IMF'nin borcunu kapatma hikayesi.
Eskisiyle zaten hesaplayamayız.
Şimdi değerli arkadaşlar, IMF'nin borcunu kapatma hikayesi tamamıyla Tayyip'in politik manipülasyonundan ibarettir. Başka zerre kadar kıymeti harbiyesi yoktur. Şimdi bir müessese düşün, hepimiz müessese işletiyoruz. Bir X şahsına bir borcunuz var. Bunun adı IMF olabilir, adı Ahmet olabilir, Mehmet olabilir. IMF'nin borcunu kapattınız. Şimdi onun da toplamı affedersiniz 23-25 milyar dolardır. 12 yılda yapmış olduğunuz borç ödemesi budur. Bunun karşılığında 300 milyarlık demin söyledim, rakamı satmışsınız. Hadi geçtik ondan. Ondan sonra şimdi o IMF'nin borcunu da şöyle kapattılar, onu da söyleyeyim. Şimdi siz dışarıdan sıcak para transferi yapıyorsunuz. Zaten şu ödedikleri bütçedeki o 50-55 milyar, ortalama 50 milyar faizlerin sebebi de odur. Ondan sonra kalkıyorsunuz o sıcak parayı şimdi kasanızda bekletmiyorsunuz. Onu da tekrar dışarılardaki finans kurumlarında çok cüzi alıyorsunuz %10-13 faizle, veriyorsunuz %1-2 dışarıdaki bankalara faize.
Aradaki farkı siz düşünün. Ve o faizlerin dışarıya transfer ettikleri paranın bir kısmını da ya buradan %1000'ini alacağız da önemli değil, şu IMF'nin borcunu kapatalım bundan. Hiç olmasın bunun meydanlarda politikasını yapalım. Bütün şey bundan ibarettir. Şimdi değerli arkadaşlar, pardon, bu Meret'in de ikide bir kapanıyor. Bu hoş olmuyor. Şimdi ben değerli arkadaşlar, ya bunu açamadık, niye böyle?
Teknik yardım iste.
İsmail kardeşim.
Aslında keşke şey olsaydı, bunu döküm alabilseydik iyi olurmuş ama.
Sefa olsa.
Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin borç stokunu söyleyeyim. Evet, hane halkı borcu. Değerli arkadaşlar bakın. Şimdi bir ekonominin düzgün olabilmesi için evvela toplumun refah seviyesini, ekonomik durumunu düzeltmeniz lazım. Değil mi? Şimdi biz müneccim değiliz ki ben burada bilemem yani kimin ne borcu var ne yok. Yine burada istatistikler yayınlanmış. O beğenmediğimiz hasta Ecevit'in döneminde.